Bismillahirrahmanirrahim. Mebni isimleri anlatacağız değerli arkadaşlar. Arapçada malum mu'rab ve mebni isimler var. Yedi başlıkta mebni isimleri değerlendirebiliriz. Bir, ad-damair, zamirler, muttasıl ya da munfasıl. Huve, hiye, huma, hum, ke, na gibi zamirler. El esmaul mevsule, isim mevsuller mebnidirler. Ellezi, elleti, men, ma. Esmaul işara, ismi işaretler. Hâzâ, hâzi, haulâi vesaire. Tabi ismi işaretle isim mevsullerin tesniyeleri hariç diyoruz. Onlar muğraptırlar. Tesniye olan her kelime irabı raf hali elif, nasb ve cer hali yeyledir. Esmaül istifham, istifham edatları men, ma, keyfe, meta. El adedül mürekkep on bir on dokuz arası sayılar. Ehade aşara, tisa aşrete arası on iki hariç. İsna'daki, isna aşaradaki isna hariç. Esma-ü şart, şart isimleri men, ma, meta, in, eynema gibi. Bazı zuruf, bazı zarflar mebnidirler. Haythu, emsi, kattu gibi. Mebni isimler genel olarak böyledir. Allah'a emanet.